beş Dakikada Tarif kanalından herkese merhabalar. Bugün meyvelerin en ferahlatıcı olanlarından biriyle portakallı kek yapıyoruz. Eğer siz de portakalın o enfes kokusunu ve tadını kekinize taşımak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hem pratik hem de inanılmaz lezzetli bu kek, mutfakta vakit geçirmek isteyen herkes için harika bir seçenek. Kekin içine doğrudan portakal kabuğu ve suyunu ekleyerek doğal ve ferah bir aroma yakalayacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak kek kalıbını hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağını eritin ve içine bir yemek kaşığı un ekleyip karıştırın. Bu karışımı kek kalıbınızın her tarafına güzelce sürün. Ardından kalıbınızın her yerine bir yemek kaşığı susam serpiştirin. Kekiniz piştikçe bu susamlar harika bir çıtırlık katacak. Kekin tabanına ise bir yemek kaşığı kıyılmış fındık serpiştirin. Bu karışımı kekin içi hazırlanana kadar buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Şimdi kekimizin içini hazırlamaya geçiyoruz. İlk olarak iki adet portakalı kabukları ile birlikte doğrayın, çekirdeklerini çıkarın ve bir blender ile püre haline getirin. Sonra üç adet yumurtayı bir kaba alıp üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyin. Mikserle yaklaşık dört beş dakika çırpın, karışım beyazlaşıp kabaracaktır. Ardından bir su bardağı yoğurt ve bir su bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırın. Son olarak portakal püresini de ilave edip tüm malzemeleri iyice karıştırın. Şimdi kuru malzemeleri hazırlayalım. iki su bardağı unu, bir paket kabartma tozunu ve bir paket şekerli vanilini ayrı bir kapta süzgeçle eleyin. Bu işlemi yapmak kekin daha puf puf olmasını sağlayacak. Kuru malzemeleri yavaşça azar azar karışıma ekleyin ve her ekleyişte nazikçe karıştırın. Eğer karışımınız biraz yoğun olursa yarım çay bardağı su ekleyebilirsiniz. Şimdi hazırladığınız hamuru susamla kapladığınız kek kalıbına dökün. Önceden ısıttığınız yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika pişirin. Kekin piştiğini kürdan testi ile kontrol edebilirsiniz. Kürdan temiz çıkarsa kekiniz hazır demektir. Fırından çıkan keki biraz soğutun ve ardından kek kalıbından dikkatlice çıkarın.
Ve işte portakallı kek hazır. Dışı çıtır, içi yumuşacık ve mis gibi portakal kokuyor. Susamla birleşen bu enfes lezzet damaklarda iz bırakacak. Denerseniz yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın ve tatlı kalın.